Herkese yepyeni bir mükemmel genetiklerin özellikleri bölümünden merhabalar. Sims üç tabii onu demeyi unuttum. Neyse. Ah, geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi bir türlü Dean'in kıyafetlerini değiştirememiştim. Ama burada artık değiştirebiliyorum. Çocuk tabii kendi kendine kalkamayacağına göre. Artık onu böyle kabulleneceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, annesi kalksa da bir Dean'i şuradan bir dışarı çıkarsa diyecektim ama Faye kalktı onun yerine. Onu şey yapalım. O kalk, o yapsın. Şimdi onu kaldır. Onu bırak. Sal aşağı. Sal aşağı. Bir şey olmaz. Sal Faye. Sal kızım. Sal çocuğum. Sal. Bunu bitirdik mi? Onu da sat. Hazır elindeymişken. Heh. Tamam, çok güzel. Şimdi Dean artık bir kıyafetini değiştirsin yoksa çıldıracağım. Bu arada evimizin varisi biliyorsunuz artık erkek. Heyecanlıyım çünkü daha önce hiçbir erkek varisimiz olmamıştı. Daha önce de dediğim zaten bir tane olmuş. Allah'ım yarabbim. Yani bu da pek erkeğe benzemiyor. Bana ne sorun? Göğsü falan var bunun. Hah, gözünüzü seveyim ya. Şu çocuğa düzgün bir şey giydirin. Ay bu ne ya? Bu ne ya? Ama çok soğuk hava bunu giymen için. O yüzden onu giyemeyeceğiz. Seni ayı yapayım ben ya. Sen ayı ol. Beyaz ayı ol hem de. Ve bu olsun ya da. En güzeli bu. Ee, kız gibi giydirmenin manası yok çocuğu. Allah Allah. Aa, bu güzelmiş ha. Bu olsun. Ayakkabılarını tabii ki değiştirmem gerekiyor acilen. Bunlar niye burada acaba? Allah'ım yarabbim. Tamam. Ondan sonra formali de değiştirelim. Formalde gerçi bir şey olacağını e, zannetmiyorum ama yine de e, ne olur ne olmaz. Formalle ilgili bir şey yapmayacağız sonuçta ama yatarken giydiği şey önemli. Yatarken bunu giysin ya. Şunu. Ay! Gerizekalı. Bunu giy. Bunu giy. Bir de bunu giy. Ama çorabını giy. Çorapsız yatma çünkü hava soğuk bebişim. Ondan sonra e, dışarı kıyafetimiz normalmiş. Tam bunda bir problemimiz yok. O zaman normal hayatımıza geri dönebiliriz. Evet, tabii çocuk açlıktan ölecek neredeyse. Bu arada gönderdiğiniz hediyelere bakmayı unuttum. Şu anda gördüm. Hemen bir bakalım onlara. Bizim bize yarayacak iksirler. Biliyorsunuz burada iksirleri açıyorum aslında. Ee, Beril abla lütfen hediye yollar mısın? Teşekkürler. The Wolf Among Us gerçekten harika. Okumaya devam et. O, oynamaya devam etmiş. Teşekkür ederim. Bu neymiş? Potent Skill Booster. Yollayalım hemen. Ee, sana ne yollayacağım biliyor musun? Bunu. <laughs> Ah, başka. Beril abla demiş. Teşekkür ediyorum. Ne geldi? Violet Bliss. Teşekkür ediyorum. Ananas tanrıçası. <laughs> Umarım güzel bir şey çıkar. Geri hediye yollarsan çok sevinirim demiş. Saat çıktı. Teşekkür ediyorum. Süpersiniz. Hastanızım. Vesaire. Surprise gift box yollayalım.
Teşekkür ediyorum. Gamer Life iki bin on üç bize gülücük göndermiş. Teşekkür ediyorum. Defne bize e, Large and in Charge'ı göndermiş. Dodonuz, Dödünüz bize bir telefon göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Beril abla Supernatural iksir yollar mısın demiş. Sen niye bana Supernatural iksir yollamadın? Ha? Ha? Neden? Ezik miyim ben? Hı? Ee, Pop Bubble bize Beril abla niye artık Sims çekmiyorsun demiş. Şu anda çekiyorum aslında. Ee, Inception. Ee, Sims içi Sims. Beril abla bize Wolf patlaması yaptın, Sims yok mu? Wolf Among Us e, devamı geldikçe güzel olan bir seri arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum bu arada, tak tak basıyorum ama e, yani onu arda arda çekmezseniz bir manası yok. Unutursunuz arada. Ben mesela şu anda ara verdim bir iki, bir, bir, bir buçuk hafta kadar unuttum yani. Beril abla sana isim söyleyeceğim. Ava Jack. Ava Jack. Tamam. Bir su. Çok teşekkür ediyorum. iki bin Spello. Oh, very nice. Dodo'nu tekrar yollamış. Teşekkür ediyorum. Süpersin. Little Venus üç bin sekiz yüz. Yerim seni. Teşekkür ediyorum. Süpersin. Her şeyden yollamış. Her şeyi düşünmüş kızcağız. Ya da çocuk, bilmiyorum. Şey yapamadım. Ee, umarım güzel bir şey çıkar demiş Berru. Teşekkür ediyorum. Bir tane şey çıkmadı, farkında mısınız arkadaş zımbırından? Bir tane bile çıkmadı. Berru abla selam. Selam. Defne tekrar yollamış. Teşekkür ediyorum. Ve derken Jar of Friendship. Çok teşekkür ediyorum Defneciğim. Süpersin. Sezcan yollamış bize müzik seti. Teşekkür ediyorum. Tekrar aynı saatten çıktı. Teşekkür ediyorum Jar of Discord. Defne yine yollamış. Ah, yine Jar of Discord. Arda. Berab umarım güzel bir Supernatural iksir. Ya zaten yolladık. Teşekkür ediyorum. Sezcan da tekrar yollamış. Süpersiniz her biriniz. Hastanızım. Muhtemelen daha çok vardır ama biliyorsunuz Sims dünyasının postacısı biraz tuhaf çalışıyor. O yüzden daha sonra gelecektir muhtemelen. Bakalım bunlar ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz? Bebeğim senin burada var bundan. Niye bunu yapmıyorsun? Ha canım. Ha bebişim. İlla onu kazmak zorunda mıydın? İlla bahçemizin içine etmek zorunda mısın? Böyle bir zorunluluğun olduğunu düşünmüyorum. Hı. Bu niye yemiyor bu çocuk ya? Bir şey diyeceğim Faye. Ee, sen neyse al. Pick up pet. Pick up pet. Ondan sonra onu şuraya götür. Pick up. Al çocuğum. Allah Allah. Pick up. Pet. İstemiyor, istemediğinden dolayı mı? O zaman aç kalacak. Yani kendi bilir. Bu boş olarak mı gözüküyor acaba? Burada dolu gözüküyor çünkü. Ben ondan şaşırdım belki de. Evet, neyse. Çocuklarımızın imdadına yetişelim. Bu ne ya?
Bebeğim orada kalmış. Allah'ım yarabbim, nasıl bir kaos ortamındayım. Ee, feed on floor. Duşa girmeden önce yap mümkünse onu. Hı. Suratına kapadı. <laughs> Çocuk suratı. Suratıma kapadı. Heh, onu bir doldur. Çünkü açlıktan ölecek yani. Evet, boşmuş. Allah Allah. Boş durması gerekmiyor muydu? Ben mi deliyim? Hey. Stop that shit. Tamam. Ondan sonra e, bebeğimizle birazcık ilgilenelim. Niye ağlıyorsun anneciğim? Niye ağlıyorsun ya? <laughs> Dean'i buraya koyalım bence. Put Dean'in e, playpen. Kim? Rodolfo Rao. F ile görüşecek. İlginç. Çocuk burada. Salak. Önünden geçti. Ay. Are you serious right now? Yok abi, yok yani. Hakikaten Sims üçün özlemediğim şeylerinden biri kesinlikle bu mallamaları yani.
Wapuna.
Bir şeyi yirmi saatte yaptıramıyorsunuz ya. Mümkün değil yani. Al sana çocuğu oradan. Çocuğu al. Pick up Dean. Al.
Oh, keep not
Aşağı iniyor ya Rabbim, sen bana sabır ver. <sighs> İçim dışıma çıktı arkadaşlar. Vallahi çıktı. Ya niye? Valla varisi öldürecek bu manyak ya. Yok yani.
Ah, Redige Misa.
Ama iyi, tamam. Tamam. Al. Yemin ediyorum çıldırdım ya. Bütün oyun zevkimi öldürdü. Abi duş da al. Kızım sen kafayı mı yedin? Yani bir problem mi var aramızda benim bilmediğim? Yapsana. Ha, bu muydu derdin? Ne oldu hiçbir fikrim yok. Yani bir şey oldu ama. Tamam, aferin, tebrik ederim, hamilesin. Wow. Hayatımızda çok değişik bir şey.
Oh, Ipagu.
Yemin ediyorum tuvaleti buraya koyacağım. Al. Gir şu banyoya. Ağzını vuracağım yemin ederim ya.
Hadalu. Upakati.
Böyle bir tip var mı ya?
Raufa.
<laughs> Ağlamak istiyorum ya.
Soda.
Ya bu çocuk burada takıldı, onu söyleyeyim de.
Nubi B.
Şuradan bir reset sim yapalım. Hı. Tamam, herkes iyi mi? Bir problemimiz var mı? Pick up Dean. Üf, sonunda merdiveni kaldıracağım yani.
Şunu yerde besle en iyisi sen. Hadi Victoria ya. Ya hatadan hataya koşuyor oyun. Peki şöyle deneyelim. Reset. Sim. Dean. Gatlin. Hı.
Oh, Gabra. Neat, neat, Nubu.
Hı. Feed on floor değil de bir yemek ver.
Oh, Nubu Balaba.
Neyse hadi ver. Üf. Yemin ediyorum bütün eğlencem kaçtı.
Summer fresh.
Ulan bir de zaten yemeğe ihtiyacım yok. <laughs> Ağlamak istiyorum. <laughs> Cake slice. Herkes kötü durumda yani. Kötü durumda da değilsiniz ki. Niye böyle sizin moraliniz? Depressed. Şeyden. Ölümden dolayı. Ah. Ağlaşmayın ya. Bu evde de şey yok. Hmm. Küvet yok.
Ah, Niborgo,
Böyle bir problemimiz var. Şöyle yapalım. Bunu alayım ben. Buraya bir adet küvet koyayım. Nerede bizim müthiş küvetlerimiz? Heh, al bunu. Hatta al bunu. Gözün doysun. Eğer yapabiliyorsak Rookie ya da Zoe'ye şöyle bir banyo. Zannetmiyorum ama yaptıracaklarını. Bebek nerede? Bebek. Acaba buraya koyabilir miyim ben şunu ya? Şu sığmaz değil mi yukarı? Yok ya, mümkün değil. Ne biçim ne biçim bir ev seçmişim ya. Yani şunu yapmaya çalışsam burası kırılacak. Buraya yapmaya çalışsam burası kırılacak. Şöyle bir şey yapmaya çalışayım. Şuranın düzenini bozacağım tamamen ama ihtiyacım o şu anda, o yüzden. Böyle gelsen. Sen de gelemezsin öyle değil mi? Bu ne ya? Bütün evi bozdum, kırdım. Artık yapacak bir şey yok. Vallahi çıldıracağım yoksa. Ya ben çıldıracağım ya hep beraber çıldıracağız. Şunu aldım. Alamadım. <laughs> Buradan bunu böyle yapalım. Bir deneyeyim yani. Hani olursa ne ala, olmazsa George Michael. Şuradan şunu tekrar biraz daha çekeyim. Şöyle yan yapabilme ihtimalim var mı? Yanı uzatabilme. Sen değil. Heh, bu da böyle olsun. Tamam mı? Ondan sonra bunu al. Şurayı boya. Bir de şunu al. Burayı boya. Ok oldu mu? Olduk mu? Şimdi Böyle gelsin. Şaka maka bu tuvalet burada kaldı ya. Bunun e, aşağıda duran her şeyini yukarı alacağım. Çünkü burası biraz saçma bir yer oldu yani. Bu çocuk burada çıldırır. Aşağı inemiyor, çıkamıyor. Merdivenlerde problem var. Ben hafiften çıldırmak üzereyim. Şuraya bak, bir tane sallanan sandalye. Koy bakalım. Ceiling is too low. Okay. Çıldırmıyorum. Çıldırmıyorum. Yok, bir sorun yok ya. Ha, baba. Vallahi yok yani. Böyle koyayım. Ee, bir de tuvalet dedik değil mi? Buraya hemen şöyle bir şundan koyalım. Şöyle mesela girenleri karşılasın bu, tamam mı? Tamam mıyız? Ha tabii ben evin e, zımbırığına bakmadım. Çatı ne durumda diye. Püf, burası açık kaldı. Çok güzel. Çok güzel. Çatı. Oturur. Teşekkür ederim. Şimdi devam edelim mümkünse. Şu çocuğu şunun içine bir koy sen. Bir koy bakalım ne yapacak orada, bir eğlenecek mi? Bir ne olacak yani? Çok böyle e, güzel bir ev ama aynı zamanda çok karışık bir ev. Şimdi şu alanlar var, burası var, orası var. Ay.
Oh, Dernerba.
Oh, alışana kadar var ya. Ne istiyorsun? Flirt. Yok ya.
Oh, Balanubu.
Have a boy. Go to day spa. Aha, ana, kime çekecek? Anasına çekecek tabii. Şeyde mi bir problem var değil. Oyun oyna. Bir şeyler yap. Learn to talk.
Dofila, ba ba ba.
Bakalım kendi kendine öğrenebilecek mi?
Dofila. Debe debe.
Ee, sen niye içine girip yatmıyorsun? Zaten ya emeklisin. Böyle, böyle şeyler senin için problem olmamalı. Evet, Victor şaka maka e, bir varis olarak e, Victoria ile olan birlikteliğimiz daha az oldu. Ben daha uzun olacağını düşünmüştüm işin açıkçası ama bundan sonraki bayrağı Dean alıyor yani. Bir büyüsün de. Kısmet olursa bu evin işkencesinden çıkabilirsek inşallah büyüyecek. Ya yeter ya. Ay dibim düştü. Bu çocuk hiçbir şey yapmıyor. Bu çocukta bir problem var.
Oh, Darno.
Çocuğa dokunduğun an ağlıyor. Ay Dean ne kılsın. Var ya büyü, sen büyü de bir bütün kız arkadaşlarına bu triplerini anlatmazsam ne olayım?
Abengana. Rapi Dwee. Shamodiga.
Hepsini anlatacağım tek tek. Sen görürsün. Unutma bunları Dean. Unutma.
<laughs> Hayatımda bu kadar kakasını yaptı diye bu kadar ağlayan birini görmemiştim. O da ilginç. Niye ağlıyorsun? Enerjisi yok. Yani şey sanki böyle gerçek hayatta bebek bakıyormuşum kadar sinirlendim. Niye bilmiyorum. Acayip kılım şu anda dine. At bunu, at bunu camdan. At. Gitsin. At gitsin. Biz de uyuyalım.
Sul sul nubu.
Umarım yani bir şekilde artık durumları düzeltmişizdir. Ben çıldıracağım. Evet, herkes uyandı. Dean'in her zamanki gibi müthiş haliyle kendinden geçmiş durumda. Kıl kıl.
Oh, Barno.
Kendi kendine hiçbir problem olmadı halde böyle miyav diye kendini saldı öyle.
Oh, Baduba.
Yani ben seni buraya koyacağım tabii ki.
Kinwilum.
Sen orada biraz takıl, bir şeyler öğrenmeye çalış.
Oh, Kindalani.
Tabii çocuk da sevmediği için ekstra sinirleniyor. Şey benim gibi aynı. Gerçi ben çocuk severim. Çocuk sevmez diyeyim de Sims'teki çocuklara katlanamıyorum yani. Acayip kıllar ya. Bu ne yani? Kimle konuşuyorsun sen? İyi.
<laughs> Ladorva Gorg. Thesadon.
Hmm.
Chivaldu. Double Duwa.
Burada Victoria bir yandan şey dinliyor. Handiness dinliyordu. Ne olduğunu bilmiyorum.
Tafila? Tom Flanger name Knutzel.
Listen to Tapcast. Handiness. Handiness'i yükseltmeye çalışıyorum da.
Oh. Uh, oh.
Victoria perfect student olamadan valla aileye verdi kendini artık. Bunlar hep kısmet işte. Faye hala iyi durumda. Ben şimdi bunu dedim ya, kesin bir şey gelecek bu kızın başına. Faye'in muhteşem kıyafetleri. Rookie ne yapıyor? Rookie yüzüyor. Ay bebişim sen pıtı pıtı tipe bak. Tipe bak. Gel yüz bakayım buraya. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Çok sevimli gerizekalı ya. Çık bakayım nasıl çıkacaksın. Ha, oradan flop diye çıkıyor. İyi. Çiçeklerin arasından çıktı valla. Hani biliyorum pirelisin ama bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok şu anda. Sen banyo yaptırmaktan başka banyo da istemiyorsun. Ay on bir saat sonra umarım şu ağlamaklı durumdan kurtulacağım ya. En çok onu bekliyorum işin açıkçası. En çok sinirim bozan şey oldu. Dean ne yapıyor? Dean de bu durumda.
Pinar.
Sen konuşmayı öğreniyordun. Ne oldu Pampi? Ben senin böyle sen onun ondan sıkılana kadar başında mı duracağım senin?
Yay! Böylece iki dakikada çocuğa konuşmayı öğrettik. Şimdi buradan alalım Dean'i. Onu bir e, keşke tuvalete koysaydım çocuğu. Arada bir hani e, tuvaletini orada yapması iyi bir şey tabii.
Oh, Dabra.
<laughs> Şimdi bunun yanında bir de bunun e, yürüyen versiyonları vardı. Nerede o? Toys. Toys'de herhalde o diye düşünüyorum ha. Değil galiba. Ee, Kids Decor'da değil. Hmm. Bir bakayım ama. Şu şu ya. Üf, yuh, önümdeki şeyi görmüyorum ya. Bu oda böyle rengarenk kendinden geçmiş. Walker'a koyalım onu da. O da bir şeyle geziyor böyle. Hmm, bok gibi kokuyor. Tabiri caizse.
Herb.
Yine Dean'i tabii yukarı çıkarmamız gerekiyor. Muhteşem yapay zekayla. Hadi bakalım bir dene.
Oh, Dabra.
Beni yanılttın Victoria şu anda. Tebrik ederim. Böyle Faye sanırım yüzü görecek ha.
Etervi Zeze. Abustini.
Agustini.
<laughs>
Dean ne durumda? Tuvaleti var zaten. O da ona yeterli olacaktır. Dean'i oraya koy sen. Dean'i Walker'a koy. Ulan çocukları da pire bulaştıracaksınız. Oo. Yani ağlamaktan bir şey yapamıyor ki. Neyse dört saat. Son dört saat. Çıldırmam az kalmışken hazır dört saat. Sürekli pireleniyor bunlar. Sürekli. Birbirlerine sürekli pire veriyorlar. Evet. Böylece bir günün daha sonuna gelmiş olduk. Benim de gördüğünüz gibi moralim <laughs> biraz düşük. Böyle aka aka sinirleniyorum. Oyunda bir problem var çünkü onu çözmeye çalışayım. Ondan sonra devam edelim. O yüzden bir sonraki Sims üç mükemmel genetik özellikle umarım moralimiz daha yüksekken görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.